Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'de hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yazısı geldiğine göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bir karakterimiz uyandığına göre bir ses çıkartma zamanı geldi. Şimdi şu eşyanın üzerine atalım. Sakallı tutmasın bari bu Granny'nin. Çabuk gel. Hadi gelsene. Evet, geldiğine göre bari şu eşeği devirmeden geç. Şimdi gidebilirsen. Sakallı tuttu. Sen devirdin eşeği, çabuk git. Evet. Gidebilirse çabuk. Hızlı hızlı. Hızlı çabuk çabuk. Yuh. Eşeği nasıl fırlattın? Geri dönüp de bakmadı. Neyse. Düzeldi eşe. Neyse tamamdır. Ben şuraya geçiyorum. Sen şuradan nereye gidersen git. Evet. Burada bir şey yok diyecektim ki araba anahtarı almadın mı? Al. Evet. Ses çıkarmış olduk. Tam da kapan var be orada. Evet. Biraz böyle dönelim duralım derken dibimize geldi. Neyse arkadaşlar. İkinci güne geçiyoruz. Hızlı bir şekilde oldu ama neyse, en azından araba anahtarı önde. Şimdi bizim karakter tekrardan bir uyansın ve başlayalım. Evet, bizim karakter uyandığına göre bu sefer ses çıkartmadan direktmen çıkacağız. Hızlı hızlı hızlı. Olabildiğince hızlı bir şekilde. Şu eşya da hala tamam. Geçtik. Al bu karpuzu. Heh. Bir ses çıktı. Nereden geldiği de belli değil. Neyse biz gidelim. Heh. İyice ses çıkarttık. Evet. Şunu bir keselim şurada.
Evet, bir de buraya döneceğiz ki ancak. Hangi anahtar çıktı? Tamamdır. Bu anahtarı bir şimdilik bir içeri girelim. Bu bir gelsin. Çabuk çabuk çabuk. Karakter biraz hızlı yürü. O kadar anahtar aldık ama düşürdük karakter. Neyse arkadaşlar, üçüncü güne geçiyoruz. Hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Şimdi bizim karakterin uyanmasını bekliyoruz. Çabuk çabuk. Çabuk. Evet, uyandığına göre hızlı. Biz etrafı incelemeye devam edelim. Çabuk. Mesela şuraya bir girelim. Buradan da fırlamaz umarım bu karakter. Boş. Hayda. Sen nereden çıktın önümüze? Duvara da sıkışmış bizim karakter, o yüzden <laughs> kaçamadı. Neyse arkadaşlar, dördüncü güne geçiyoruz. Şimdi karakterin tekrardan uyanmasını bekleyeceğiz. Ve yazı da şimdi geldi. Hızlı hızlı çabuk uyan karakter. Şimdi uyandığına göre karakterimiz tam da oradan çıkmasaydı iyiydi aslında. Şimdi başlıyoruz. Ama bu sefer direktmen alttan başlayacağız dedik ve Granny çıkıyor karşımıza. Şu dolapları da açalım bari arada. Sen niye öyle geçtin? Dolaplarının kapağı da açık olduğu için geçemedi bizim karakter. İki saate geliyor karakter ama bakıyorsun dibimizde. Neyse arkadaşlar, son güne geçtik. Birazdan bir bizim karakter tekrardan bir uyansın. Başlayalım tekrardan. Hızlı hızlı çabuk. Şimdi diğer eşyaları aramaya başlayacağız. Tabii karakter rahat bırakırsa. Başladık. Yine oradan buradan fırlama da. Şimdi şuraları tekrardan bir açalım. Aç. Bunun sesi uzaktan geliyor gibi. Açıl. Şuraları da açtık. Bir ses çıkmadan dedik ve bu eşya düştü. Bir de payke sesleri. Tas tamamdır.
İyi. Bir üst kata çıkalım en iyisi. Bu karakter neredeyse artık. Dikkatli dikkatli bakalım etrafa. Şimdi hızlı hızlı hızlı. Sen nerede dibimize geldin? Görmedik bile. Neyse arkadaşlar. Game over sonu göreceğiz birazdan. Evet, bekliyoruz. Ve geldi. Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin abone olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.